yüz yirmi ikinci sorumuz. Bir kırtasiyede okulların açıldığı Eylül ayında en çok satılan üç ürün olan kalem, silgi ve defterden toplam dört yüz seksen adet bulunmaktadır diyor. E, bunların sayıca dağılımı verilmiş. E, dört yüz seksen adet, e, neye karşılık geliyor? üç yüz altmış dereceye. E, doksan dereceye karşılık kaç gelir? dörtte biri değil mi? yüz yirmi e, sil, silgi olacak. yüz yirmi derece kaça karşılık gelir? üçte biri, üçte biri nedir? yüz altmıştır. E, yüz yirmi, yüz altmış daha iki yüz seksen, dört yüz seksenden çıkardığımızda demek ki iki yüz tane de defter. E, ürünlerin satış yüzdesi verilmiş. E, biz buradan e, kalemi bilmiyoruz. Silginin yüzde kırk beşi, yüz yirminin e, yüzde kırk beşi kaç yapar bulalım. E, beşe böldüğümüzde dokuz, beşe böldüğümüzde yirmi, yirmi ile yüz altmışta gitti altı, altı kere dokuz, elli dört tane silgi satılmıştır. Defterlerin yüzde sekseni, iki yüzün yüzde sekseni, e, sıfır, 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 e, yani yüz altmış. Topladığımızda kaç yapıyor? E, topladığımızda iki yüz on dört tane yapıyor değil mi? iki yüz on dört tane. E, toplam üç yüz on adetti. iki yüz on dördü çıkardığımızda e, demek ki doksan altı adet e, kalem satılmış. Peki bu doksan altı adet kalem yüz altmış kalemin yüzde kaçıdır? E, bunu nasıl buluruz? doksan altı bölü yüz altmış çarpı e, yüz diye bulabiliriz değil mi? E, buradan gerekli sadeleştirmeleri yapalım. E, örneğin ikiye böldük ne yapar bu? ikiye böldük kırk sekiz. Bu ne yapar? seksen yapar. E, yirmiye böldüğümüzde beş, yirmiye böldüğümüzde dört. dört ile kırk sekiz de gitti on iki. beş ile on ikiyi çarptık. Kaç yaptı buradan? altmış yaptı. Yüzde altmıştır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.